Ekranınızda bir hayvan hücresi var. Ökaryot bir hayvan hücresi. Ökaryot derken zarlı organellere sahip olacağını kastediyorum. Şimdi organın ne olduğunu biliyoruz. Ama organel nedir? Organeller aslında küçük organlar anlamına gelir, minik organlar. Peki neden onlara küçük organlar diyoruz? Tıpkı akciğer, böbrek, kalp gibi vücudunuzdaki tüm farklı organlar sizi hayatta tutmak için farklı işlevleri yerine getirir. Benzer şekilde bir hücrenin içindeki bu küçük bölmeler veya organellerin hepsi farklı işlevler yerine getirir ve bir hücrenin çalışmasını veya bir hücrenin hayatta kalmasını sağlar. Bu videoda ökaryot bir hücrenin içindeki organellerden birkaçı hakkında bilgi edineceğiz. Hakkında konuşacağımız ilk organel, çekirdeğin yakınında gördüğünüz bu turuncu tüp benzeri yapılardır. Bunlara endoplazmik retikulum denir. Ardından Golgi aygıtı ya da Golgi cisimciği adı verilen başka bir organelden bahsedeceğiz. Sonra sitoplazmada bulunan ve lizozom olarak adlandırılan küre şeklindeki şeylerden bahsedeceğiz. Ve bu videoda bahsedeceğimiz son organel kofullardır. Buraya bir koful yapalım. Ekranda biraz yer açalım. Ve her bir organeli ortaya çıkarıp işlevlerini tartışalım. İlk organel endoplazmik retikulum ya da kısaca ER. Burada endoplazmik, endoplazma ya da hücre içindeki sitoplazma, retikulum ise ağ ya da örgü anlamına gelmektedir. Gördüğünüz bu yapı endoplazma ya da sitoplazma içinde yer alan bir ağ ya da ağ benzeri bir şeydir ve bu nedenle endoplazmik retikulum olarak adlandırılır. Şimdi ER'nin zarından, bu yeni organelin tamamını oluşturan zardan bahsedelim. Bu zar plazma zarına ya da çekirdek zarına çok benzer. Nedenini tahmin edebilir misiniz? Bunun basit cevabı ER'nin çekirdek zarının devamından başka bir şey olmadığıdır. Bu çekirdek zarı, bu uzun tübülleri veya dikdörtgen şekilli vezikülleri oluşturan bu ağ benzeri yapıyı oluşturmak için uzar ve katlanır. Yine fark edeceğiniz bir başka belirgin şey de ER'nin yüzeyindeki bu küçük beyaz noktaların varlığıdır. Ve yine burada yüzeylerinde bu küçük noktalara sahip olmayan bazı ER'ler de vardır. Öncelikle bu küçük beyaz noktalar nedir? Bunlar ribozomlardan başka bir şey değil.
Çekirdeğe yakın olan ER'nin yüzeyine ya da zarına bağlı çok sayıda ribozom vardır ve bu da ona engebeli, pürüzlü bir görünüm verir. Bu nedenle bu ER'yi kaba ya da granüllü endoplazmik retikulum ya da RER olarak adlandırıyoruz. Çekirdekten daha uzakta olan ve yüzeyinde bu beyaz noktalar ya da ribozomlar bulunmayana ise pürüzsüz, granülsüz ya da düz endoplazmik retikulum ya da SER adını veriyoruz. Şimdi bu RER ve SER sadece görünüş olarak değil, aynı zamanda işlevleri bakımından da farklıdır. Öyleyse onları ayırmaya ve ayrı ayrı tartışmaya ne dersiniz? İlk olarak RER hakkında konuşalım. Bunun zarına bağlı ribozomlar vardır ve bu ribozomlar bir hücrenin protein üreticileridir. Diyelim ki bu beyaz uzun protein zinciri ribozom tarafından üretildi ve ER ya da RER'in lümeninde ya da uzun tübüllerinde serbest bırakıldı. RER'in görevi bu uzun protein zincirini katlayarak işlevsel bir proteine dönüştürmektir. Ayrıca gerekli bazı modifikasyonları yapar ve RER'in zarından oluşan veziküllere ulaşana kadar bu tübüler ağdan aşağı gönderir. Böylece RER, modifiye edilmiş proteini depoladığı tomurcuk benzeri bir yapı oluşturur ve daha sonra bu tomurcuk ER'den dışarı doğru kıvrılır ve başka bir organele, ER'nin hemen altındaki Golgi cisimciği olan organele doğru hareket eder. Yani temel olarak bir hücrenin içinde yaptığı tek şey protein üretimidir. Dolayısıyla vücudunuzun daha fazla protein talep eden herhangi bir bölümünde daha fazla RER içeren hücreler bulunacaktır. Örneğin midenizdeki sindirim enzimi üreten hücrelerden bahsedecek olursak, yiyeceklerinizi sindirmek için enzim salgılayan hormonların içinde çok fazla RER olacaktır. Çünkü enzimler çoğunlukla proteindir, değil mi? Ve sadece enzimler değil, çoğu hormon da proteindir. Örneğin kan şekerimizi düzenleyen insülin de bir proteindir. Dolayısıyla pankreastaki insülin salgılayan hücrelerde de çok sayıda RER bulunacaktır. Şimdi düz ER'ye geçelim. Düz endoplazmik retikulum yağ ya da lipid üretiminden sorumludur. Şimdi vücudunuzdaki tüm fazla yağların suçlusunun onlar olduğunu düşünmeden önce size yağların ve lipidlerin aslında vücudumuz için çok gerekli olduğunu söyleyebilirim. Bir hücrenin en hayati bileşenlerinden biri olan hücre zarını oluştururlar. Hücre zarı bir lipid çift tabakasıdır. Elbette içinde başka bileşenler de vardır ancak bir hücre zarının ana bileşeni lipidlerdir. Lipidlerden hücre zarı oluşturma sürecine membran biyogenezi denir.
Sadece bu da değil, düz ER aynı zamanda ilaçların veya zehirlerin detoksifikasyonundan da sorumludur ve bu detoksifikasyon karaciğer hücrelerinde gerçekleşir. Dolayısıyla karaciğer hücrelerinde çok sayıda düz ER bulunur. Ve bu düz ER'ler biyokimyasal olarak toksinleri veya ilaçları suda çözünebilir biçime dönüştürerek idrar yoluyla vücuttan atılmasını sağlar ve bu şekilde vücudu detoksifiye eder. İşte tüm bunlar pürüzlü ve pürüzsüz endoplazmik retikulum ile ilgiliydi. Şimdi Golgi cisimciği adı verilen başka bir organele geçelim. Golgi cisimciği ya da Golgi aygıtı adını bu organeli bulan Camillo Golgi'den alır. Ve bu organelimiz paralel olarak dizilmiş, yassılaşmış kese benzeri yapılardan oluşur. Bu keselere sisterna denir. Şimdi ister pürüzlü ister pürüzsüz olsun, ER'den gelen herhangi bir ürün Golgi cisimciğinden geçmek zorundadır. Bu neden böyledir? Golgi hücrenin patronu mu? Cevap şu. Golgi sisternası ER'den gelen ürünleri modifiye etme ve düzgün bir şekilde paketleme potansiyeline sahiptir. Yani Golgi proteinleri ve lipidleri depolar ve vücudun ihtiyacına göre bunları modifiye ederek veziküller halinde paketleyerek gerekli olan yere gönderir. Yani eğer hücre dışına salgılanması gereken bir enzimse veziküller hücre zarına yaklaşacak, hücre zarıyla kaynaşacak ve ürünü dışarı salgılayacaktır. Kısacası Golgi bir fabrikanın depolayan, müşteriden gelen bir ihtiyaç varsa değiştirme potansiyeline sahip sevkiyat birimi gibi hareket eder ve ürünü fabrikadan gönderilmeden önce uygun şekilde etiketler ve paketler. Ancak bazen bazı paketler fabrikayı terk etmez ya da şöyle demeliyim, bazı kesecikler asla hücreyi terk etmez. Bunun yerine sitoplazmada asılı kalarak kendi başlarına bambaşka bir organel oluştururlar. Ve eğer bu kesecikler organik maddeleri parçalayabilen güçlü sindirim enzimleriyle doluysa buna lizozom diyoruz. Ancak kesecikler nispeten boşsa veya boşsa buna koful diyoruz. Şimdi ilk olarak lizozomun hücre içindeki rolü hakkında konuşalım. İçindeki tüm bu sindirim enzimleri ile ne yaparlar? Ana rolleri hücreyi güvende tutmaktır ya da şöyle demeliyim, hücre sağlığını korumaktır. Örneğin diyelim ki hücrenin yakınında çok kötü bir bakteri var. Hücrenin yaptığı şey bakteriyi yutmak ve bu lizozomun gidip sindirici enzimlerini salgılamasına ve bakteriyi öldürmesine izin vermektir. Bu şekilde hücreyi yabancı istilacılardan kurtarır.
Veya herhangi bir hücre organeli, diyelim ki mitokondri, hücre içinde çalışmıyorsa, o zaman lizozom gidip çalışmayan mitokondri ile birleşecek ve o hücre organelini öldürecektir. Ve yine hücre ölecek kadar yaşlandığında hücrenin içinde patlayan lizozomdur. Bir sürü lizozom bir araya gelerek hücreyi öldürmek için patlar. Şimdi lizozom kendi hücresini öldürme kapasitesine sahip olduğu için hücrenin intihar torbası olarak da adlandırılır. Lizozomun hücreyi neden öldüreceğini merak ediyorsanız, eğer bir hücre ölmezse büyümeye devam eder ve kanserli dokular bu şekilde oluşur. Dolayısıyla doğru zaman geldiğinde hücre yeterince yaşlandığında lizozom patlar ve hücre ölür. Yani bu çok normal bir süreçtir. Şimdi dördüncü organel olan ve yine Golgi cisimciği tarafından oluşturulan kofula geçelim. Koful basitçe hücre içindeki boş alan anlamına gelir. Golgi cisimciğinden oluşan boş kesicikler çok uzun süre boş kalmazlar çünkü kofullar bitki hücreleri tarafından kiler ya da depolama birimi olarak kullanılırlar. Hücrede fazla olan her şey kofula gönderilir. Fazla amino asit kofula gönderilir. Su, şeker, organik asit, protein fazlası, endişelenmeyin, bitkinin kofullarında yeterli depolama alanı vardır. Ve bitki hücrelerindeki kofullar bir bitki hücresinin turgiditesini koruyan çok miktarda su tutar. Bu nedenle bitki hücrelerindeki kofullar çok büyüktür. Hücre hacminin yaklaşık %50 ila 90'ını kaplarlar ve merkezi koful olarak adlandırılırlar. Bitkilerdeki kofulların yanı sıra hayvanlarda da kofullar vardır. Örneğin tek hücreli organizma amipte besin kofulu vardır. Bu kofullar geçicidir ve yalnızca besin alındığında oluşur. Yani gördüğünüz bu turuncu nokta yiyecek ve bu da bir amip. Dolayısıyla yiyecekle temas ettiğinde kollarını veya zarını uzatarak yiyeceği içine çeker. Burada gördüğünüz gibi yiyeceği tamamen içine çekerek bir besin kofulu oluşturmuştur. Ve bu koful hücre zarından ayrılır ve vücudun merkezine doğru hareket eder. Sonra sindirilir, emilir ve geriye kalan atıklar yine bu yolla vücuttan dışarı atılır. Yani bu bir besin kofuludur. Amip gibi tek hücreli organizmalarda görülen bir başka koful türü daha vardır.
Ve vücuttaki fazla suyu dışarı atmak için kullanılır. Yani vücudun içine giren fazla su bu kofulda depolanır ve burası dolduğunda yavaşça hücre zarına doğru hareket eder ve sonra fazla suyu dışarı atar. Su dengesi bu şekilde sağlanır. Canlı hücrelerde farklı kofullar bu şekilde farklı amaçlara hizmet eder. Şimdi bu dört organel hakkında beni en çok büyüleyen şey, bir organelin zarının diğer organelin zarıyla çok iyi etkileşime girmesidir. Ve bu zar bazen lizozomlar ya da bitki hücrelerinde Golgi'den oluşan kofullar gibi yeni organellerin oluşmasına neden olur. Ve bu dört organelin bu özelliği nedeniyle zarları belirli bir amacı gerçekleştirmek için hücre içinde çok iyi etkileşime girdiği ve koordine olduğu için bu dört organel birlikte endomembran sistemi altında yer alır.